Sözlerime başlarken çok değerli, çok kıymetli hemşerilerimin Berat Kandilini kutluyorum. Rabbim mübarek kılsın. Bu gecede yapacağımız dualarımızı kabul etsin. E, malum olduğunuz üzere tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de sıkıntısını çekmiş olduğumuz bir virüsle karşı karşıyayız. Rabbim bu gecelerin yüzü hürmetine memleketimizde en az şekilde atlatmamızı bizlere nasip eylesin diyorum. E, dua edelim, tedbiri elden bırakmayalım, evde kalalım. Geleceğimiz için, gelecek günlerin daha güzel olabilmesi için hayat eve sığar diyorum.
Başkanım, e, belediye olaraktan Tosya'da koronavirüsle ilgili çalışmalarınızdan bahseder misiniz? E, Bir diğer sorum da e, karşılaştığınız zorlukları, yani insanlarımız tarafından olsun ya da imkansızlıklar, yani maske, eldiven sıkıntılarımız var mı? Bunlara da değinebilir misiniz?
Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. Koronavirüs kapsamında Tosya'daki bütün kurumlar işbirliği içerisinde ve özverili bir şekilde çalışmalarını sürdürmekte. Tabii belediye başkanlığımıza düşen görevler de muhakkak oldu ve olacaktır. Biz Tosya Belediye Başkanlığı olarak bütün kamu kurum ve kuruluşları, fabrikalarımızın hemen hemen tamamını, dezenfekte çalışmalarımızı devam ettirdik. Yapmaya da devam ediyoruz. Toplu taşıma araçlarımızı. Yani şehri, şehir içerisinde insanlarımızın birlikte bulundukları alanların hepsinin dezenfekte çalışmalarını dün yaptık. Bugün de yapmaya devam edeceğiz. E, maske, eldiven, koruyucu elbise noktasında da Tosya Belediye Başkanlığı olarak hiçbir problem yaşamadık. Zamanında ve yerinde müdahalelerle bunların tedariğinde hiçbir zaman problem de yaşamadık. Özellikle pazartesi günleri şehir pazarımızda da zaten maske dağıtımını ücretsiz bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Hem pazarcılarımıza hem pazara gelen vatandaşlarımıza. Tosya Belediye Başkanlığı olarak bugünlerin de geçeceğini iyi biliyoruz ve vatandaşımıza kıymet vermeye çalışıyoruz. Şehrimizde esnaflık yapan, özellikle belediyemizin bloklarında duran, ayrım yapmaksızın ne kadar ticaretle uğraşan vatandaşımız varsa, Tosya Belediye Başkanlığı bünyesinde kiracısı olan bütün esnafından Nisan, Mayıs ve Haziran aylarındaki kira bedellerini erteleme değil, almayacaktır. Bu süreçte biz vatandaşımızın yanında olmaya devam edeceğiz ve kararname ile dükkanları kapatılan vatandaşlarımız Bir uygulama başlattık. Allah nasip ederse en azından Tosya Belediye Başkanlığı olarak evlerinin ihtiyaçlarının karşılanması noktasında bir girişimde bulunduk. Bu esnaflarımızın gıda çekleriyle evlerindeki ihtiyaçlarını karşılamaları noktasında bir çalışma gerçekleştirdik ve bu hafta sonu bunu uyguladık. Tabii bunu uygularken şöyle ince bir noktaya da değinmek istiyorum. Bu gıda paketlerinin hepsi şehrimizin içerisinde bulunan mahalle bakkalı olarak adlandırdığımız yerlerden alışveriş yapmak suretiyle gerçekleştirildi. Yani burada ne yaptık? Bir şekilde mağdur olmuş, bu virüs belası sebebiyle mağdur olmuş vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılarken can çekişen bakkal esnaflarımıza da bir nebze su vermek niyetinde olduk. İnşallah bu niyetimiz de hasıl olur diye düşünüyorum. Ve ilerleyen süreçlerde de Allah nasip ederse vatandaşlarımızın gıda noktasındaki problemlerini ve sıkıntılarını çözme girişimine devam edeceğiz. Ee, bu süreçte Tosya Belediye Başkanlığı işbirliğiyle kurulmuş üreten, Üretken Kadın Derneğimiz, Üretken Eller Kadın Derneğimizin çalışmalarıyla birlikte başta hastane personelimizi, polisimizi, yüz on ikiyi ve huzur evini ziyaret ederek kadınlarımızın üretmiş oldukları gıda maddeleriyle bir nebze de olsa onların yanında olduğumuzu göstermek istedik. Bu işin sosyal ayağını da hiçbir zaman bırakmayacağız, takip edeceğiz. Kadınlarımıza çok şükranlarımı sunuyorum. Çok sağ olsunlar, emekleri geçti. Ve hastane çalışanlarımıza, polisimize, askerimize, öğretmenimize, din görevlilerimize, belediye personelimize, özellikle zabıta birimimize, temizlik çalışanlarımıza, dezenfekte yapan, ilaçlama yapan ekibimize şükranlarımı sunuyorum. Vatandaşlarımız olarak, vatandaşlarımız olarak, bireysel olarak kendimizi izole edersek bu işi en kısa zamanda atlatacağımız kanaatindeyim. Bugünlerde geçer diyorum. Birbirimize sahip çıkalım. Devletimizin koymuş olduğu tedbir amaçlı uygulamaları yerine getirmeye çalışalım. Bu işte Bakanımız, Cumhurbaşkanımız gerekli açıklamaları yapıyorlar. Vatandaşın kendini izole etmesiyle sonlanacak bir virüstür. Rabbime inancım tamdır ki Türk milleti bu belayı en kısa zamanda def edecektir. Biz de devletimizin ve milletimizin her daim yanında ve emrinde olacağımızı da belirtmek isterim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.